Bugün günaydın demiyorum, bugün tünaydın diyorum. Saat on bir olmuş çünkü. Ama ben yine sabah erken kalktım. Güzel ortalığı baştan aşağı bir süpürdüm, robotları da çalıştırdım ama bugün dışarıdan gelince bir genel bir silmem gerekiyor. Gözüme battı birazcık. Şimdi bugün on ikide biliyorsunuz ki beni almaya gelecekler. Fuara gideceğiz. Bugün fuardayız. Bir iki saat falan orada olacağım. Annem bugün Bandırma'ya gidiyor. Ee, amcasının kızıyla birlikte yengesinin yanına gidecekler. Bir iki üç gün orada kalacaklar. O yüzden bugün kahvaltıyı kendim hazırlıyorum. Tost ekmeği söyledim. Kendime güzel bir tost yapacağım. Kaçak çayım demleniyor. Ondan sonra çıma fuardan geldikten sonra da evin işleriyle ilgileneceğim. Tabii ki kafamın içinde elli sekiz tane iş var ama deftere tek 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 yazmışım. Yaptıkça çiziyorum, yaptıkça çiziyorum. Daha bir sürü işim var. Gene ama bu bir haftanın içinde bayağı büyük işler hallettim. Hele dün organizasyon işini hallettim ya, üstümden büyük büyük kalktı. Bakalım. Darısı diğer işlerin başına. Hadi haydi. İki sene önce aldığım çay makinesi, kahve makinesi, semaver tost makinesi setini, tost makinesini kullanıyorum. Benim bir tost makinem varmış. <laughs> Ben bunu alttaki dolaba koyduğum için çok nadir, belki geçen yaz mı ne bir kere çıkarmışım, bir de şimdi çıkarıyorum. Güzelmiş ama beğendim. İyi ki almışım ben bunu da arada kullanayım bari. Evet, şu anda fuarda olan arkadaşlar var. Mesaj atıyorlar Kadir Bey neredesiniz diye. Yoldayım. Bir İstanbul trafiği problemi var biliyorsunuz ki hiç geçmeyen, hiç her saat artık bir trafik var. Şu anda yoldayım. En kısa zamanda orada olacağım inşallah. Bol bol görüşeceğiz. Bekleyin, geliyorum.
Göreceksin hayat budur, treni yok geçip gidersin.
Dünya yansa yorgan yok içinde. Bin
Hala yoldayım. Neyse ki eve az kaldı. Ve yol boyunca düşündüğüm tek şey neydi biliyor musunuz? Hamur kızartması, yani bişi. Kerem'i aradım, dedim git fırından hamur al gel. Bişi kızartacağım eve gidince. Mutfakta değil tabii ki. Terasa elektrikli ocağı kuracağım. Bişi kızartacağım. Sabah kahvaltıya çay demlemiştim ya, artanını Kerem'e indirdim ben. Şimdi çaydanlığı almak için aşağı indim. Kerem evde yoktu. Annem böyle bir yerlere gittiği zaman hani ben onlarla birlikte otururken biliyorsunuz ki cam siliyordum, evi temizliyordum, her yer pırıl pırıl. Annem bir geliyordu ev yıldır yıldır. Ve annem hep temizliğimden şikayet ediyordu.
Ay Rabbim ne büyük. Bana hangi günleri gösteriyor şimdi. Neyse. Çaydanlığı almaya aşağı indim ve Kerem evde yoktu. Ve annem gittikten sonra evin sadece ve sadece kaç saat oldu diyelim. Bakın sabah sekizde gitti annem. Yani on altı saat olmamıştır bile. yirmi dört saat olmadan evin geldiği hali birazdan size paylaşıyorum. Eee Rabbim bana bu günleri de gösterdi ya. Ele rahatım, ele rahat. Ben de şimdi temiz evimde kendime çay demleyeceğim. Ve izleyin bakalım ev yirmi dört saat olmadan ne hale gelmiş. Ele rahatladım, ele rahatladım. Sanki böyle dört tane yolluk yıkamışlık ferahlığı var üstümde. Oh, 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 oh. Ee, annem pandemi zamanı bizim psikolojimizi bozdun. Bu eve kimse girmiyor. Her gün temizlik yapıyoruz. Aa, biz de o eve yeni bayram temizliği yapmıştık. Neyse canım, onların aile içi problemleri beni ilgilendirmez. Yalnız bizim ailede iki elti var. Biri Işıl, biri Gamze. İkisinin de kocası birbirinden bağımsız. Yani bizi çocuk esirgemeden alıp gelseler belki gene bir nebze benzerdik. Hiç benzemiyoruz. Biri çamaşır suyundan kafayı yiyecek, öbürü de arka toplamaktan çıldıracak. Renkli bir aileyiz. Bizi de renkli günler bekliyor. Ama Ümran Hanım neymiş ya? Allah ele adama aratırmış. Neyse sen seviyordun zaten, bir şey olmaz. Siz de buradan anlayın ki söz konusu annem bile olsa intikam alacağım zaman asla kimsenin gözünün yaşına bakmam. Ya çünkü bana çok ettiler. Bana çok ettiler o evde.
Hala pişiyi nerede kızarttın diyenler var. Kız az önce videoda gördünüz ya, bu elektrikli ocağım var. Bak. Dedemin canına rahmet. Ondan kalma elektrikli ki var. Bir şey de orada kızarttım, çayı da orada demledim. Ele hoş, ele hoş. Ama ben size hep diyorum, ben sürekli aç kalabilen bir insan değilim. Bir azmin bir sınırım var. Baktım ki gidişat iyi değil. Lululu, hemen bir toparlanmaya giriyorum. Kilo veriyorum. Ve bugün fuarda beni kim gördüyse, ha, ha, ne kadar zayıfsınız, ne kadar zayıfsınız. Kamera fazla kilolu gösteriyor diyordum. İnanmıyorlar. Bugün hepsi şahit oldular zayıflığıma. Canlı görenler zaten biliyorlar. O yüzden bu yalan dünyada ömür boyu aç mı kalacağım? Verdim kilomu, şimdi yiyorum ama kararında yiyorum. Bak daha sabah yediğim yarım tostun ana şimdi bunu yiyorum. Sanki bütün gününde hamburgerle gezmişim. Saatlerdir ayaktayım, zaten canım çıkmış. İyi gidi kızım. Daha evi komple sileceğim, süpüreceğim. O yüzden şu an kilom gayet iyi. Kendimi ne zaman aynada rahatsız hissediyorum. Şu an düğün telaşındayım. Bir sürü işim var. Bir tanalarım.